Merhaba, ben Fuat Kalafat. E, Coliseum ailesi içinde uzun yıllardan beri çalışmaktayım. Burada olmaktan çok mutluyum. E, kürekle başladım spor hayatıma. E, doksan dört doksan beş senesiydi sanırım. Anadolu Hisarı'nda e, kürek çekerek sporla tanıştım. E, uzun yıllar e, kürek sporunun içindeydim. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Fenerbahçe'ye transfer oldum. Uzun yıllar Fenerbahçe'de kürek çektim. Sonra e, küreği bırakıp işte askerlik evresiydi. Sonra bir birkaç senede e, fitness sektöründe e, fitness kariyerime devam ettikten sonra tekrar Fenerbahçe'ye dönüp e, bir üç sene daha kürek çektim. Son çektiğim üç sene zarfında Fenerbahçe kürek takım kaptanlığını da üstlendim. Benim için ayrıca bir onurdur. E, gelelim mesleki kariyerime. E, Coliseum içinde ben e, fitness dersleri vermekteyim. E, kuvvet gelişimi, fonksiyonel egzersizler olsun, e, kişisel e, bir hedefiniz olabilir. Atıyorum geldiniz, ben kilo vermek istiyorum. Bunun tek bir formülü vardır. Kas kitlenizi arttırmak. E, bazen e, kadın e, üyelerimizde oluyor. Ben kas kitlemi arttırmak istemiyorum diyor. Bu e, şimdi e, bilinen çok büyük bir yanlıştır. Kas kitlesi artışından asla korkmayınız. Tam tersine kas kitlenizin artması demek sizin bazal metabolizma hızınızın artması ve dinlenik halde bile daha fazla kalori tüketmeniz ve dolaylı olarak sizin zayıflamanız demektir. O yüzden yapabiliyorsanız kas kitlenizi arttırın. Kuvvet egzersizlerinin içinde kesinlikle olmanız lazım. Burada e, yaş sınırı yoktur. E, ilerleyen yaşlarda da kesinlikle ve kesinlikle e, kuvvet egzersizleri yapmanızı öneririm. E, burada kişinin tercihleri çok önemli. E, kimisi esnekliğini arttırmak istiyor, kimisi kuvvetini arttırmak istiyor ama e, bunun iki kefesi olduğunu düşünün. Sadece kuvvet ağırlıklı giderseniz bir gün esneklik tarafından sakatlanabilirsiniz. Sadece esneklik tarafında giderseniz esneklik e, iyi olur ama kuvvetiniz eksik olduğu için orada bir sakatlık yaşayabilirsiniz. E, bunu da bir hoca eşliğinde dengeleyerek kuvvetinizi ve esnekliğinizi, e, hareket kabiliyetinizi arttırarak ilerlemenizi size öneririm. Bazı egzersizlerimizi YouTube kanalımızda da paylaşacağız. Bunları e, sizinle orada da paylaşıp e, oradan da size yardımcı olmaya çalışacağız. Ama daha önceki söylediğim gibi e, bu sizin E, seviyenize göre e, olmayabilir. Kendi seviyenizi analiz edip e, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye açıklamaları ve bizim talimatlarımızı doğru takip ederseniz sakatlanmadan size kuvvet ve esneklik hakkında daha doğru bir bilgi verebiliriz. Gelişiminize katkıda sağ-, sağlayabiliriz. Coliseum YouTube kanalını takip etmenizi ve size her türlü konuda yardımcı olabileceğimiz küçük videoları seyretmenizi öneriyorum. Coliseum YouTube kanalının bildirimlerini açıp abone olursanız sevinirim.